Elimden geldiği kadarıyla icra etmeye çalıştım. Hatalar varsa şimdiden affola. Evet, ilk etapta şunu belirtmek istiyorum. E, türkünün zorluk derecesi var aslında. O yüzden yeni başladıysanız bu videoyu usulca kapatın. Kanalımızdaki başlangıç eğitim videolarına gidin arkadaşlar. Çünkü telden tele geçişlerin rahat olması lazım. Parmakların belirli bir seviyede klavyedeki notaları, pozisyonları tanımış olması lazım. otuz ikiliklerin en azından ucundan yakalamış olmak lazım ki bu tür teknik gerektiren, gerektiren eserleri, teknik eserleri rahatlıkla e, olmasa bile kıyısından köşesinden yakalayarak çalmış olun. Kıbrıs Zeybeğini işleyeceğiz kısa sapta. Bu türküyü zamanın birinde Çetin Hoca'dan, Çetin Akdeniz'den öğrenmiştim. Ee, birkaç ders alma fırsatım olmuştu. Tabii kalabalık bir ortamdı, seviyeler çok karışıktı. Ee, Çetin Hoca bu türküyü basit olarak gösterdi ama ben zorlaştırmaya çalıştım. Hatta notaları yazıp kendisiyle de paylaşmıştım. Kendisine de göstermiştim, takdirini de almıştım. Ee, büyük bir ihtimal bu videoyu izlemiyordur ama tanıyan, bilen, izletmek isteyen varsa olursa diye Çetin Hoca'ya, Çetin Akdeniz'e selamlarımı gönderiyorum buradan. E, hatta böyle oturup yemek yemişliğimiz de var, böyle yakından tanışmış, e, tanışmışlığımız da var kendisiyle. Evet.
E, notaları ayaz müzik nokta com nokta tr sitemizde paylaştık. Ayaz Müzik Aletleri sitemizi de ayrıyetten ziyaret edebilirsiniz. Bir bağlama ihtiyacınız varsa siteler ayrı ayrı karıştırmayın. Evet, dokuz sekizlik usule sahip. Re, do, re, mi, re, mi, do, re, si, do, si, do, la, sol, la, si, la, sol, la, si, do, re, mi. Birinci ölçü. Şimdi si bemol orta tel dördüncü perde, do diyez üst tel altıncı perde. Ne yapıyorum? Re, do, re, mi, re, mi, do, re. sekiz tane on altılık aldım. Sadece üst tel do'yu aşağıya doğru vur. Diğerleri aşağı yukarı aşağı yukarı. Hemen ardından dört otuz ikilik si do si do geliyor. Bakın birinci parmağımı bu sefer si'ye orta tele koyuyorum. Serçe parmağım sekizinci perde do diyeze geliyor. Si üstten aşağı vurdum. Serçeyle do'yu çarptım. Si'yi kaldırmıyorum. Sonra do'yu kaldırıp yukarı doğru bir si daha vurup do'yu çarptım. Bakın bir aşağı bir yukarı si'ler. Do'larda çarpma. Si do si do la sol. Sonra iki on altılık geliyor. Normalde böyle olacak. Evet. Sonra devam ediyor. La si la sol la si do re mi. sekiz tane otuz ikiliğimiz var. Üst alt üst alt ve ajilite var burada. Dikkat edeceğiz. Normal pozisyona döndük. La si la sol la si do re mi. sekiz, otuz iki, bir, sekizlik. Şimdi ölçüyü toparlayalım, sonra devam edelim. Re, do, re, mi, re, mi, do, re, si, do, sol, la, sol, la, si, la, sol, la, si, do, re, mi, re, do, re, mi, re, mi, do, re, si, do, sol, la, sol, la, la. Bakın devam edelimdeki kastım aynı olduğu içindi. Ee, burada sadece la, si, la, sol, la, si, do, re, mi yerine ikinci ölçünün sonuna la ve la koyuluyor. Sekizlik, dörtlük. O yüzden bir çırpıda bir porteyi çaldık. Benzeri aynısı. Şimdi ikinci portenin başındayım. Bakın direkt çalıyorum çünkü re, do, re, mi, re, mi, do, re, si, do, sol, la, sol, la, si, la, sol, la, si, do, re, mi. Birinci ölçünün olduğu gibi aynısı geldi. Üç ölçü ilerledik. Üçü de neredeyse birbirinin tıpatıp aynısı. Şimdi dördüncü son ölçüdeyiz. Sekiz tane otuz ikilikle bizi karşılıyor. Fa, mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi. Burada üst alt üst alt mızraplar var. Fa natüreldeyim. İkinci parmağımı çoğu kez kaldırmayacağım. Bakın. Fa, mi'den sonra fa, sol, fa, sol, fa, mi. Bu altı notayı söyleyene kadar fa, sol, fa, sol, fa, mi. İkinci parmak fa natürelden kalkmıyor. Fa, mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi. Fa, mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi. Fa, mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi. Hızlanınca da böyle bir şey olacak. Hemen ardından da re, mi, do, re, si, do, si, do, la, sol, la, la. Bakın yine benzer kalıp. Fa, mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi, re, mi, do, re, si, do, sol, la, sol, la, la deyip iki porteyi bitiriyorum. Hiçbir zorluğu yok.
Üçüncü portedeyim şimdi. Ee, tabii ki de türkünün içerisinde si bemol ve sürekli do diyez gelmiyor. Burada yeni portede do natürel, do, si natürel, fa diyez, sol, la bunları göreceğiz. Nasıl mı? Şöyle. Fa, sol, la, si, do, si, do, re, si, do, si, do, la, sol. Bakın benzer bir bölüm. La, do, si, la, si. Şimdi fa dediği aslında fa diyez. Altıncı perde alt tel. Kaçıncı parmak? Üçüncü parmakla. Fa, sol, üç, dört yapıyorum. La'yı birle alıyorum. Bakın fa, sol, la, si diyorum. Bunu da natürel aldım. Altıncı perde orta tel. Fa, sol, la, si, do, si, do, re. Bir daha yapıyorum. Fa, sol, la, si, do, si, do, re. Bunu yaptıktan sonra si, do, si, do, la, sol. Şu gelecek. Hayır, bu gelmeyecek. E, notalar aynı olabilir ama gidişata göre çalacağımız için burada si natürel ve do natürel alacağız. Si ardından çarp, si ardından çarp. Teknik aynı, perdeler farklı. Bakın si'yi üçüncü parmakla kapattım, hiç kaldırmadım. Vurdum, do'yu çarptım. Alttan vurdum, do'yu çarptım. Si, do, si, do, la, sol. Si, do, si, do, la, sol. La, do, si, la, si. Burayı son kez yapıp devam edeceğim. Çünkü fa, sol, la, si, do, si, do, re, si, si, do, la, sol, la, do, si, la, si. Devam ediyorum. Fa, sol, la, si, do, si, do, re, si, si, do, la, sol, la, la. Bakın yukarıdakiler gibi senaryolar benzer. Oyuncular benzer. Ee, o yüzden dikkat ediyoruz. Şimdi yine geldik si bemolümüze, do diyezimize. Böyle bir türkü bu da. Dördüncü portedeyiz. Do, re, mi, do, re, re. Do, re, mi, do, re, re. Evet. Do, re, mi, do, re, re. İstersen do, re, mi, do, re, re. İki sekizliği buradan yap. İstersen tek tek yap. Kolayına nasıl gelirse. Ölçüyü bir daha çalıyorum ve son kez. Do, re, mi, do, re, re, do, re, mi, do, re, re. Sondaki re'ler bir sekiz, bir dörtlük. Buradaki pozisyon bittikten sonra do, re, mi, do, re, mi, re, do, re. Do, re, mi, do, re, mi, re, do, re, mi, re, do, re. Yine zorlayıcı, kasan bir ölçü geldi burada. Artık orta teldeyiz. Do diyezi üst telden değil de birinci parmakla sekizinci perdeden aynen alacağız. Do, re, mi. Bakın bir, iki, dört parmaklarla sekiz, on, on üç. Do, re, mi, do. Buraya tekrar dönüyorum. dört on altılık ve üst alt. Do, re, mi, do. Yaptıktan sonra re, mi, re, do, re. Yalnız bunlar dört on altılık, dört otuz ikilik gibi değil. Noktalı otuz ikilik, altmış dörtlük, iki otuz iki, bir sekizlik. Re, mi, re, do, re. Re, mi, re, do, re. Re, mi, re, mi, re, mi, re, mi. Orada altmış dörtlük geliyor. Oradan kopuyoruz. Hızlıca geçip bir çarpma, çırpma alıyoruz oradan. Pardon. Re, mi, re, do, re. Bakın burada re, Serçe parmakla mi'yi çarpıyorum. Re'yi hiç kaldırmadan. Re, mi, re. Bakın mi'den hemen kaçıyorum. Re, mi, re, do. Yalnız bu do'da da aslında mızrap yok arkadaşlar. Notaları edinenler görecek. Re'nin başında mızrap var. Noktalı otuz ikilik. Ta dördüncü nota do'ya kadar mızrapsız yapacaksın diyor. Bakın tek bir mızrap. Re, mi, re, do. Re, mi, re, do değil. Re, mi, re, do. Re. En sonda re'de mızrap var. Do, re, mi, do, re, mi, re, do, re. Do, re, mi, do. Devam ettim. Re, mi, re, do, re, mi, re, do, re. Bakın re, mi, re, do. Üst alt üst alt otuz ikilik. Re, mi, re, do. Üst alt üst alt otuz ikilik. Re, mi, re, do, re, mi, re, do, re. Tabi hızlanınca böyle olacak. Re, mi, re, do, re, mi, re, do, re. Do, re, mi, do, re, mi, re, do, re. Do, re, mi, do, re, mi, re, do, re, mi, re, do, re. Hızlanınca taşlar yerine oturuyor. Do, re, mi, do, re, do, re, do, re, mi, do, re, mi, re, do, re, mi, re, do, re gibi oluyor. Siz yine de böyle ağırdan hızlıya doğru gidin. Bu bölümü de işlediğimize göre sonra geliyoruz buraya. Sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, do, re, mi, do, re, re. Zorluk derecesi yok. Direkt okuyup çalarak girmek istedim. Normal pozisyon si bemol, do diyeze döndük. Buraya döndük bu arada. Şimdi sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, re, mi, do. dört, sekiz, on iki, on dört tane burada arkadaşlar otuz ikilikler var. Bakın ne yapıyorum? Sol ve fa diyez üçteyim. Notaların arızaları yani fa diyez üçler, natüreller yazıyor. Sol, fa, üç, bir, sol, la, sol, la, bir, üç, bir, üç. Sol, fa, sol, la, sol, la. Üst alt üst alt mızraplarla. Sol, fa, sol, la, sol, la diyorum. Hemen ardından natürel fa birinci parmakla karıştırma. Dördüncü perde. Sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol. Sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol. Sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol yaptım. Hemen ardından mi, fa, re, mi, re, mi, do. Sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, re, mi, do. Sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, mi, fa, re, mi, do. Do, re, mi, do, re, re. Kafalar karışık biliyorum. Şimdi ta en baştan geleceğim. Röprizlere, bitişlere, giriş, çıkış her şeye dikkat ederek çalmaya çalışacağız. Aktarmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Re, do, re, mi, re, mi, do, re, si, si, la, sol, la, si, la, sol, la, si, do, re, mi, re, do, re, mi, re, mi, do, re, si, si, la, sol, la, la. İkinci porte. Re, do, re, mi, re, mi, do, re, si, si, la, sol, si, la, sol, la, si, do. Dikkat. Fa, mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi, re, mi, do, re, si, si, la, sol, la. En başa röpriz var. Re, do, re, mi, re, mi, do, re, si, si, la, sol, la, si, La, sol, la, si, do, re, mi, re, do, re, mi, re, mi, do, re, si, sol, la, sol, la, la, re, do, re, mi, re, mi, do, re, si, sol, la, sol, la, si, la, sol, la, si, do, re, mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi, re, mi, do, re, si, sol, la, sol, la, la. Üçüncü porte. Fa, sol, la, si, do, si, do, re, si, sol, la, sol, la, do, si, la, si, fa, sol, la, si, do, si, do, re, si, sol, la, sol, la. Röpriz var üçüncü portede. Fa, sol, la, si, do, si, do, re, si, sol, la, sol, la, do, si, la, si, fa, sol, la, si, do, si, do, re, si, sol, la, sol. Dört. Do, re, mi, do, re, re, do, re, mi, do, re. Orta tele geç. Do, re, mi, do, re, mi, re, do, re. Do, re, mi, do, re, mi, re, do, re, mi, re, do, re. Dikkat. Sol. Fa, mi, mi, re, do, re, mi, do. Geliyor otuz ikilik on dört tane. Sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, re, mi, do, do, re, mi, do, re, re. Günahıyla, sevabıyla sizlere ait. E, hatalar varsa şimdiden hatalarımız affola. Görüşmek dileğiyle.